Merhaba arkadaşlar, Mobil Oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu simülatörün 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son kariyer açmadık. 10.000 XP 8270 XP. O zaman bununla devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar 62 abonem oldu. Beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum buradan. Evet, basalım gaza, gidelim, devam edelim. Açalım farları da. Allahu Ekber. Hava bugün güzel değilmiş ya. Niye böyle oldu? Oo, ağır geldi dayı. Aç kapıları. Kaptan aç kapıları kaptan. Kapatalım şimdi. Devam et. Ama güzelmiş ya. Hop, böyle sağ sinyali çakalım. Şöyle dönelim. Taklaya gelmeyelim yani. Kapat lan sinyali Kamil. Yani döndüğü zaman aslında otomatik olarak kapatması gerekiyor sinyali ama kapatmadı. Neyse, yapacak bir şey yok, biz kapattık. O lan öyle. Abi akıllısı yok ki arkadaş. Ne yaptı öyle o gerizekalı ya? Allah. Lan egzozdan siyah duman uçtu. Ops. Kapat abi kapıları. Devam et. Öndeki arabaya yetişeceğim şimdi. Bas.
İnşallah önüme araba çıkmaz. İyi ki ya. Kır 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 kır. Allah. Oo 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 oo. Astroloji ya abi, yuh ya, vallahi yuh. Neyse. Ya işte o kadar hızlı gidersek böyle olur işte. Bas dayı bas. Abi yuh ya, o kadar abanmadım ki frene ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Ulan şansa bak, kırmızıya yakalandık ha. Böyle dur da bari. Görelim en azından ışıkları kenardan. Vay, uzunlara bak, uzunlara bak, gidelim ya biraz. Aynen aynen, uzunlara bak. Devam et. Allah. Daha iyi değil ya, kötü oldu. Neyse. Ups. Biraz ileride durduk ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Fazla frene abandım mı da ikisi bir gidiyor. O ne lan öyle? Adama bak abi, ters durmuş ya. Yuh yuh ya yuh. Vallahi yuh ya. Bas abi, sen yoluna bak, devam et. Böyle sinyali çakalım sağdan, hop. Oğlum uçuyor arabalar resmen ya. Gel lan buraya. Oo oo. Allah'ım bu nasıl bir şey?
Oğlum bassana geri zekalı mal. Abi şöyle basmaya uyuz oluyorum var ya. Telefonu kaldırıp çarpasım geliyor ya. Bugün bu sefer iyi durdum. Şöyle biraz geride durdum gibi ama neyse o kadar da olsun yani, olacak sanki. Hadi lan kapıyı kapat. Lan gene mi kırmızı? Allah yeşil, bas bas bas. Allahu Ekber. Oo yavaşla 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 yavaşla. Yavaşla yavaşla, sakin sakin. Oğlum nereden çıktı lan geri zekalı ya. Bas bas bas. Ağır gel. Ups. Ups. Dur lan. Bas biraz bas. Tamam. Tekerlere bak nasıl dönüyor, bak bak. Hop. Dönsene lan. Allah Allah. Neyse. Biz yolumuza bakalım devam. Çabuk lan çabuk, kırmızı yakalanmayalım çabuk. Ay senin ben ya. İyi. Bunu yakalamadık. Ha ha ha. XP'leri indiriyoruz bu arada. Oğlum bas. Tamam. Bitti herhalde. Bitti bitti. Ay anasını ya. Restart mi? He. Yani bu şeyi bitirdik. İkinci bölüme geçeceğiz. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Tamamdır. Main menü diyelim. Yani şu kapat lan şunu. Next dedik. Bu arada bunu da açmışız. Tamam, bir dahaki bölümde bu arabayla devam edeceğiz. Mesela select diyelim. Bu bitti. Paris. Los Angeles'ı bitirmişiz. Paris'ten devam edeceğiz. Bunu da artık bir dahaki bölüm arkadaşlar. Evet. Videoyu ben burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi yayınlar. Kanala abone olmayı unutmayın.